Evet, ablaların ayağından çamur, ellerinden hamur eksik olmuyor. Çilek tarlasındayız gördüğünüz gibi. Ablalar Türkiye'nin en lezzetli, en kaliteli çileğinin hasadını yapıyorlar. Abla kolay gelsin. Abla kolay gelsin. Nasılsın, iyi misin? Şöyle bir görelim kovayı. Ver bakalım abla. Evet değerli dostlarımız, bakın Türkiye'nin aroma kalitesi en yüksek çileği desek yeridir. Kokusundan anlarım. Şöyle bir tane hemen. Abi gerçekten lezzeti çok güzel. Ablacığım al buyur. Hemen şuraya ablama geçiyorum. Ablam ne demiş biliyor musun? Ölümüne çalıştık, kazanacağız diyor. Gerçekten elleri çatlarcasına toprakta gördüğünüz gibi eğilerek ekmeklerini taştan çıkartıyorlar. Yürekten tebrik ediyoruz ablamızı. Şöyle tekrar şapkayı da takıyoruz kafasına. Evet başkanım. Yani Menemen'in çileği meşhur dediğiniz kadar varmış. Uçsuz bucaksız alanda gerçekten yok yok. Erik de yedik. Şimdi çilek zamanı. A kalite çilek üretiyorsunuz.
Kesinlikle çileğimiz çok kıymetli. Emralem bölgemizde yetişiyor. Yaklaşık üç bin dönümlük arazimizde, burada Emralemimizde bulunan bir çilek ekimi gerçekleştiriliyor. Bu da Ege bölgesinin tüketimine bakmış olduğumuzda yüzde onunu karşılıyor. E, toprağımızın kalitesinden, iklim koşullarımızdan biz şunu iddia ediyoruz. Türkiye'nin en kaliteli çileğinin e, Menemen'imizin Emralem bölgesinde yetiştirdiğini iddia ediyoruz. Ve her yılda e, çilek festivalimizi yapıyoruz. Bu sene de iki yüz elli binin üzerinde de katılımcı vardı gerçekten. Bu e, lezzetle bütün vatandaşlarımızı da buluşturmuş olduk. Artık çilek hasatımızın son demlerini yaşıyoruz burada. E, artık bitmek üzere. İnşallah seneye hayırlı, bereketli tekrardan güzel çilek hasadı Rabbim nasip eder hepimize.
Amin cümlemize diyoruz değerli dostlar. Gördüğünüz gibi kovalar teker teker doluyor. Abla kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz inşallah?
Şükür iyiyiz.
Ne kadar topluyoruz günde?
Vallahi günde topluyoruz bayağı bir ama sayısını patronlarımız biliyor.
Patronlar bilir. Şu elleri şöyle bir görelim abla bak. Çoraptan bozma böyle bir eldiven yapmış. İçeride de bir eldiven var. Gerçekten sizler Türkiye'nin üreten kadınları olarak ayakta alkışlanacak işlerin altına imza atıyorsunuz. Yaptığınız ve alnınız terlediği sürece de inşallah ben kendi adıma söylüyorum, sizler bizlere hakkınızı helal edin. Çünkü siz olmasanız biz bu çileğin ne reçelini yiyebiliriz, ne pazarda çilek görebiliriz, ne de kokusunu alabiliriz.
Helal olsun.
Allah razı olsun.
Sizlerden de abiciğim.
Kaç yıldır yapıyoruz bu işi?
Vallahi ben bu sene çıktım, ara ara çıkıyordum. Bu sene tabii malum şartlardan dolayı üç tane öğrencim var. Mecbur tarlalara geldik.
Öyle mi?
Kırıkkale'den mi geldik?
Kırıkkale'liyim.
Kırıkkale'lisin. Enişte nerede?
Enişte Habaş'ta çalışıyor.
O orada çalışıyor.
Orada.
Eyvallah. Çocuklara da Allah zihin açıklığı versin.
Amin.
Kızlar senin mi yoksa?
Yok yok, benim üç oğlum var, onlar evdeler.
Eyvallah. Evet, ekip o tarafa doğru gitti değerli dostlar. Bitiyor değil mi böyle? Bir geliyorsunuz.
Bitti. Ondan sonra baştan
Ondan sonra tekrar başa dönüyorsunuz. Eyvallah. Şu çilekleri bir daha görelim abla. Şu güzelliğe bakın değerli dostlarım. Bir de ara, ara otları da mı topluyorsunuz?
bunları semizotu, bunları eve götürüp salatasını, yemeğini yapmak.
Ha, semizotu. Aradan mı bitti onlar da?
Onlar da aradan topluyoruz.
Eyvallah, bak bir taşla iki kuş diye buna diyorlar değerli dostlarımız.
Onları
Türkiye'nin en kaliteli çileği, Türkiye'nin en güzel organik kokulu semiz otu. Eyvallah değerli dostlar, biz de giyiyoruz biliyorsunuz çekimlerde. Türk kotu diyoruz. Ablalar şimdi oradan bir daha sırayla gelecekler. Arabaya yüklendi çilekler. Burada bir alın teri var, burada bir emek var. Bunun sonrasında da yemek var. Evet değerli izleyicilerimiz, tarladan ufak kovalarla tane tane ezilmeden, büzülmeden toplanan Türkiye'nin en kaliteli çilekleri burada geliyor. Kasalara yatırılıyor efendim. Ablacığım da kalite kontrol mühendisi. Ablacığım kolay gelsin.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Kaç yıllık mühendisiz?
Uzun süredir yani yaptığım, evet.
Uzun süredir doktorasını yaptınız bu işin.
Yaptık, evet.
Efendim şimdi çileğimiz Türkiye sıralaması yapılacak olsa kaçıncı sırada oluruz?
Evet.
Eğri oturalım, doğru konuşalım.
Birinci sırada oluruz herhalde.
Birinci sırada.
Evet.
Sebebi nedir efendim?
Ya kendi ülkemizin çileği daha güzel. Hele Emralem olarak daha güzel çilek yetiştirdiğimizi düşünüyoruz biz.
Eyvallah. Aroma kalitesi yüksek tatlı çilek yapıyoruz, doğru mu?
Evet, en tat, en tatlı çilek burada var.
Neyi de kullanıyoruz?
Her şeyde, aromada, e, reçelde, her şekilde kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz.
Eyvallah. Peki fiyat nedir ablacığım?
Fiyatı biz o artık onu o bilmiyoruz yani.
Karışmıyoruz diyorsun.
Karışmıyoruz ona.
Kalite kontrol. Peki ezik olanları, bunları mesela neye göre ölçüyorsunuz?
Bunu e, yani nasıl desem satışına göre ayarlıyoruz. Mesela evet, hepsi bir arada.
Yani büyük çilek, orta boy çilek, küçük çilek hepsi bir arada kasada. Önemli olan ezilmemesi.
Önemli olan ezilmemesi, çürük olmaması, çikin olmaması, bir de kararmaması önemli.
Kararmaması.
Evet. Bizim için parlaklığı önemli çileğin.
Evet değerli dostlar. Abla bunu bir oturmaya bir kasa. Değerli dostlar.
Onu evet, o ayırdığımız.
Abicim gel.
Geliyorum.
Gel değerli dostlar. Abimiz nasılsın?
Bu da gelinimiz.
Öyle mi? Konuşmaz diyordun.
Konuştu demek ki.
Ya konuştu demek ki. O zaman cezalısın abi.
Hı.
Adnan abiydi değil mi?
Bir kasal git.
Adnan abi miydi?
He.
Abi gönlünün zenginliğine bak. Bir kasa al git dedi.
Ula harman dövülürken tozar. Tozuttur işte, al git.
Harman dövülürken tozar, aç karnına çilek yersen mideyi bozar.
Tozar. Mideni bozmaz.
Canım benim, göm bakalım. Evet, nasıl abi? Yaz kış eserim, karşımda fazla konuşma, sözünü keserim.
Yeter.
Şunu da göm benim için.
İyi de bu kadar kalsiyum yüklüyorsun, kemiklerim kırılacak.
Bir şey olmaz.
Çocuk muyum ben?
<laughs> Abi kalbin kırılmasın, kemiklerin kırılsa ne olur abicim? Şöyle yiyoruz abi, tarla sahibiyle beraber. Gönlü zengin, bir kasa al git dedi. Uçağı alıyorlar mı abi?
Al git.
Uçağı alıyorlar mı abi?
Uçağı mı?
He.
Niye almasın ya? Köpükler var ya.
Abi.
Balık köpükleri, onun içine koyun.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çile, çilek o kadar kaliteli ki, çilek o kadar kaliteli ki uçak yakıtı bile üretilecek şekilde bir çileğe sahipsin abi, doğru mu?
Biraz soğutun, yallah.
Şuraya ne olmuş abi? Hop göm bunu da son, hadi bakalım hadi. Hadi o da gitti değerli dostlarımız. Bir taraftan da biz yiyoruz. Gerçekten müthiş bir kokusu var. Yolunuzu İzmir'e, Menemen'e düşürürseniz. Beldemizin adı neydi abi?
Emir Alem.
Emri Alem efendim. Buraya gelin madem diyoruz. Çilekleri
Menemen'den çıktığın zaman zaten kokusu gelir. Kokuya kokuya gitsen bulursun yani.
koklaya koklaya geleceksin değil mi?
Hemen kokla böyle. Çilek kokusu nereden geliyor? Oraya git. Aa, Emir Alem.
Abi hangi birini koklayacağız? Çileği kokla, kayısıyı kokla, kavunu kokla, eriği kokla.
Bizim bura cennet.
Evet, gördüğünüz gibi Türkiye'nin en güzel hem görüntüsüyle hem aromasıyla hem de tadı ve lezzetiyle gerçekten gördüm, geldim, şahit oldum, yola devam ediyorum. Evet değerli izleyicilerimiz, sabah ezanıyla birlikte başlayan çalışma şu anda saatlerimiz on iki buçuk. Burada sabah dokuz akşam altı değil, sabah ezanından hemen sonra başlıyor. Öğlen saatinde çilek hasatı bitiyor. Ablalar geldiler, şimdi yevmiyelerini alacaklar. Kişi başı dört yüz lira yevmiye değerli dostlarımız. Ablacığım getirdin. Ne yapıyoruz? Sıraya da geldi <laughs> ablalar. Abla güle güle harcayın. Güle güle harcayın. Ev, eve mi gidecek bu da?
Evet, bu da
Eve bak, bu da patron iyi patron. Bunları da eve çoluğa çocuğa götürüyorlar değerli çalışma arkadaşları diyoruz değerli dostlarımız. Ablam sizinki de doldurdunuz. Ablalar öbür tarafa dönüyor. Bakalım. Hay maşallah. Bak ablam da götürüyor. Allah nasip ederse çileği. Evet, kazancını paylaşacaksın değerli dostlarımız. Emeklerine sağlık, yüreklerine sağlık diyoruz. Yolumuza devam ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.